Ama bunu bizim dışarıdan esas şeyimiz
Aldım.
Neye basacağım?
Silahı aldıktan sonra ona bastınız bakalım.
Şuna mı?
Ona emin olması gerekiyor ya.
Yani
Evet.
Şimdi freni açmamız için stabilizasyon nokta olduğu için
Yani
o normalde hedef yakalıyor.
bu hedef takip etmek için. Bu
şimdi freni açmamız için stabilizasyon nokta olduğu için namlu sabit bir yere doğru. Nasıl yavaş gidecek? Şuradan şuraya koyuyoruz. Aşağı veya ileri. Aynı zamanda hareketli hedefte de olacak. Yani bir hareketli hedef bulmuş olsa siz track attınız. Hareket sağa sola ileri aşağı gitti. Zaman sağa
Şu anda beyazı atsam olur mu?
beyazı atsam Buradan
Şeyde bu Hendek Savaşları'nda falan bir sistem çok işe yaradı. Kayıt da yaptığı için Sayın Bakanım, emniyet açısından veya
Örneğin şöyle göstereyim. Frene basın. Bastım. Atıyorum şu anda şurada ya. Şuradan track yaptığımız anda buraya Sayın Bakanım inşallah.
Tek seferde çıkıyor muyum ben?
Evet, tek seferde çıkıyor.
İnşaatı tamamlanan Konya Aselsan fabrikasını da ziyarete geldik. Biliyorsunuz Konya sanayimiz açısından çok önemli bir şehrimiz. Ciddi ihracat yapabilen, sanayi sektörünün çok yoğun bir şekilde faaliyet gösterdiği bir şehrimiz. İşte Konya'nın sanayisini daha katma değerli hale getirmek üzere Aselsan'la Konya'daki sanayiciler bir birlikteliğe gittiler ve Aselsan Konya'yı kurdular. Ve onların inşa ettikleri fabrikanın içerisindeyiz. İnşallah bu fabrika üretime geçti. Tam kapasiteyle çalıştığında Türkiye'nin ihtiyacı olan stabilize kule sistemleri üretmek üzere açıldı.
Adem Adem.
Şu anda arkadaşlarımız faaliyetlerine devam ediyor. Biraz önce arkamızda bir tane stabilize kule sisteminin Testini gerçekleştirdik. Biliyorsunuz Türkiye savunma sanayi alanında çok ciddi bir atılım içerisinde ve buradaki yerlilik oranlarını ve kritik teknolojilerdeki dışa bağımlılığı bitirerek sanayisini daha da ileriye götürme yolunda büyük bir gayret içerisinde.
Adem.
ASELSAN Konya'nın hatta Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'nin ilk kurulumundan itibaren Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz bütün süreçlerde Konyalı sanayicilerimize yardımcı olmak üzere büyük bir gayret gösterdik. Burada hem STK'larımızın hem Konya Büyükşehir Belediye'mizin büyük bir gayreti oldu ve bu gayret sayesinde de işte burada ASELSAN Konya silah fabrikasının ve stabilize kule sistemlerinin fabrikasının içerisinde bulunuyoruz. İnşallah bu bölgeyi daha da ileriye taşımak istiyoruz. Burası yüksek katma değerli üretimde Ar-Ge'nin de yapılabildiği, daha katma değerli ürünlerin üretilebildiği bir bölge olsun istiyoruz. Bu manada da önümüzdeki dönemde şehrimize, ülkemize yeni müjdelerimiz olacak. Daha önce ilan etmiştik. TÜBİTAK bu bölgeye inşallah gelecek. Onunla birlikte buradaki ekosistemi de genişleterek hem Konya ASELSAN hem de diğer firmalarımızla birlikte burada yüksek teknolojinin geliştirildiği, üretildiği, tüm dünyaya buradan ihracatın yapıldığı bir endüstri bölgesini ülkemize kazandırmış olacağız.